Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün jandarmayız. Jandarma videosu çekmemiştik YouTube'da. Mahkumumuz var. Şu anda hastaneye getirdik. Güzelce ne tedavisini, her şeyini oldu. Cezaevine kadar transfer edeceğiz. Arkamızda da bir jandarma trafik aracımız var. Konvoy eşliğinde cezaevine götüreceğiz. Teslim edeceğiz arkadaşlar. Evet. Yolculuğumuza başlayalım o zaman. Jandarma trafik koptu geldi, hadi bakalım. Genelde böyle konvoylarda kaçırmaya çalışıyorlar mahkumu. Bakalım burada da öyle bir şey olabilecek mi? Olsa da hallederiz zaten de. Bir önceki videomuzda da polis özel harekattık arkadaşlar. İzlemeyen arkadaşlar varsa ona da bir göz atsınlar. Bu hangi içecek firması? Sırma. Sırma içecek firması da yanımızdan geliyor. Hadi bakalım. Şöyle sola doğru yanaşalım hafiften artık.
68-72 merkez anlaşıldı.
In Vinewood Hills.
Roger that. We're on our way.
Evet, kasabaya doğru gidiyoruz. Cezaevi biraz uzak merkeze.
6872 merkez anlaşıldı.
In Vinewood Hills.
Tampona yanaşma, tampona yanaşma. Tampon yapmadan gidelim. O kadar da gerek yok. Nizami bir şekilde gidiyoruz şu anda. Bir sorun çıkmadığı sürece. Haydi bakalım, az kaldı. Evet, yollarda jandarma araçları önlemlerini alıyor. Yol boyunca hava desteğimizi ve jandarma olarak da yollarda güvenliği aldılar biz gelene kadar. Evet, şuradan sol yapacağız. Gittiğimizde mahkumlar da dışarıdaysa spor falan yapmaya çıkıyorlar dışarıya. Orada onları da bir gösteririm size. Evet, cezaevine giriş yapıyoruz yavaştan. Evet, Türk bayraklarını falan görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Her şeyi düşündük, her şeyi. Evet, Türk bayrakları da orada. Hadi bakalım içeri doğru giriş yapalım.
Arkadaki biraz acemi acemi. Biraz acemi. Hop. Aman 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 aman. Burada bir olay olmuş herhalde. Trafik polisi de gelmiş takviyeye, sağ olsunlar, sağ olsunlar. Şöyle aracı park edelim biz. Evet. İçeri girelim, içeri serbest bırakırız. Evet, onlar da hava almaya çıkmışlar.
Hey, yo, dog, I gotta
Kaçaktı bu mahkum, kaçak. Şimdi aldık geldik. Dön bakayım senin kelepçeni çözelim.
Man, my family had a popping last week.
Heh, kelepçeni çözdük. Tamam, hadi bakalım işine bak. Dışarıdasınız ha baylar. Güzel. Haydi bakalım, güzel güzel güzel. Kaç çekiyorum? Hı? Hadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
wait up!
13 tane mi çekebildim? Yapma be. Şu arkadaşa bakalım bir de. Hadi başla. Sendeyiz. 1, 2, 3, 4, 5, hadi 6, 7, 8, 9, 10. Süpersin. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Wow! Hold up!
Aa, sen de 20'de mi kaldın be? Güzel güzel. Haydi bakalım. Barfix çeken amca nasılmış bakalım.
I seen some trippy shit, Holmes, and made me loco.
All right, homie. I feel you.
Sen kaç barfix çekiyorsun? Başlama açıyoruz hadi.
Man, that's crazy, homie.
1, 2,
Good God.
3. Haydi salma. 4, 5. Değmiyor değil mi ayakların? 6, 7. Süper. 8. Ha, ayağın yere değdi mi bitti abi.
Wait up!
Bitti. 8 tane.
Hadi sen devam et, devam. Dinlenmedin mi daha?
My family came home today. We gotta get it in.
Güzel güzel. Cezaevinde boş boş durmuyorsunuz bari.
Good God.
Man, they are on one.
If I was the boss of the law,
Biz yavaştan devreye doğru gidelim, biraz devreye atalım.
Man, if my mom got with a baller, man, I'm telling you, bro.
Cezaevimizde böyle arkadaşlar işte spor alanları var. Açık hava alıyorlar burada. Açık havaya çıkıyorlar ara sıra. Evet, sesleri duyuyorsunuz. Bazen öyle işkenceler de var iç kısımda. Oluyor bazen öyle şeyler.
6872 merkez anlaşıldı. Telefonda göndereceğim arkadaşın servisi artık.
An 11351, units respond code 3.
Anlaşıldı merkeze, anlaşıldı. Ben de bir trafik jandarma aracı alayım. EDS'lidir bir de bu aracımız arkadaşlar. Oğlum arkaya niye geçtin? Öne geçeydin ya, neyse.
Backup required.
Hadi bakalım yavaştan çıkalım biz de. Ha, dur dur dur, bizimki de geliyordur. Şu arkadaki aracı bir yenileyelim ya. Ekibi yenileyelim ekibi. Sen epey uzun yoldan geldin zaten. Biraz da acemisin, onu da gördük.
What's up?
Şöyle biraz fazla ekip gezelim. Hadi bakalım atlayın araçlara. Sen de mi bize geliyorsun? Gel.
Go!
Aman aman yavaş yavaş. Adam araca binsin yavaş. Allah seni ya. Bir acemi yolluyoruz, bir acemi geliyor ya.
Dispatch to,
Haydi gidiyoruz. Bu aracımızın içi de bu şekilde arkadaşlar. Rüstem yanımızda her zaman olduğu gibi. Vazgeçilmez elemanım. Bu ne yapıyor burada ya? Allah Allah. Tampon yapma, tampon yapma. Aç bakalım kapıyı gardiyan.
A503 in Grande Sonora Desert.
Sıkıntı ne? Sıkıntı ne oldu? O zaman hep beraber geçiyoruz. Haydi ihbar arkadaşlar.
Dispatch, we got eyes. We're in pursuit.
Bas bas bas. Bütün ekipler acil. Su araç da lazım buraya. Su araç. Aha kaçıyor, gördük. Aman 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 aman. Önümüzde, önümüzde takipteyiz, önümüzde.
Backup required in Grande Sonora Desert.
Haydi bakalım, yola çıktık.
Copy, dispatch. We'll assist.
Peşindeyiz, peşindeyiz. Evet, yakın mesafe takipteyiz şu anda. Olduğun yerde kal, ateş atacağım. Olduğun yerde kal. Evet, bir lastik gitti. Arka lastiği indirdim. Ön lastik de tamam. Sağa çek, sağa çek. Kaçma. Sana zarar vermek istemiyoruz, kaçma. Olduğun yerde kal, olduğun yerde kal. İn aşağı, in aşağı, in, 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 in.
Police! Hands up now!
Yat yere, yat yere, yat yere.
You idiot.
Well, looks like you are surrounded.
Gel bakalım şöyle. Evet, merkez olay yerindeyiz şu anda.
Were you hired toilet cleaner?
Cassandra Fox. Şu anda yakaladık. Bir kontrolünü yapalım bakalım. Evet, tutuklama emri de var zaten.
Rüstem üstünü bir ara. Üstünü bir ara Rüstem. Şöyle kenara gel. Rüstem de üstünü arasın 2 dakika. Arayın üstünü. Ben de şu araca bakacağım 2 dakika. Terörist maskesi falan var üzerinde. Güzel. Tamamdır.
Merkez, araca gerekli işlemler yapıldı. Bulunduğum konuma çekiciyi gönderebilirsiniz.
68 72 merkez anlaşıldı.
In Harmony.
Some crazy shit. Man, you don't see that shit every day.
Hadi bakalım götürelim abi. Götürelim arkadaş. Atlayın arkadaşlar.
Payback time, bitch!
Bak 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 bak. Yaptığı şeye bakar mısın? Oğlum kadını niye dışarı çıkarıyorsun? Sen diğer arabayla gel. Yürü. Allah Allah. Allah Allah. Gitti kadını attı arka koltuktan ya. Şöyle buyurun. Hı.
Whoa.
Tamamdır. Cezaevine geçiyoruz arkadaşlar. Şuradan gidelim bakalım.
Yavaşla, yavaş gel, yavaş gel. Yavaşla gel bakalım. Evet, yavaşlayarak gel. Burası bizim arkada mı kaldı? Gel. Bir daha bakayım yanlış olmasın. Doğru. Aa, burası gel. Gel buradan yanaş yavaş. Hı. Gel bakalım. Şöyle bırakalım arabayı. Bu taraftan mıydı? Hanımefendi. Gelin bakalım. Şöyle teslim edelim size. Tamamdır. Suçluyu teslim ettik. Almışsınız kahvenizi, içiyorsunuz be. Oh be. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah siz de keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda hangi kolluk kuvveti olmamızı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.